İşlerini yapan milletimizle birlikte içinde gezeriz.
Teşekkür ediyorum. Tutarlılığa, verilen sözlerin tutulmasına, fikri takibe çok önem veriyorum. O gün demiştim ki siz Sancaktepe'yi Alper Yeğin'e teslim edin, ona inanın. Biraz önce yenilerinin de yapılacağını, sayının yirmi altıya çıkacağını söyledi. Ben şimdi Sancaktepe'lilere sorsam, Cumhuriyet Halk Partisi'nden önce Sancaktepe'de kaç kreş var desem, herkes bir fikrini söyler, kimse bilemez, kimse. Vallahi üç diyen de yanılır, beş diyen de on diyen de. Çünkü şanlı bayrağa sadakat duysun. Şehircilik göstergesi muhteşem işler. Şimdi bugün burada Sancaktepe'de sıfır beş metrekareden biraz önce söylenen hedeflerin üzerine ilk dönemde hemen iki kat arttırılmış. Faizlerini C H P ödesin, hizmet yapamasın. Kesilen para çocuğa verilen sütün parası. Hoş geldin bebek paketlerinin parası. dört bin beş yüz öğrenciye Alper Başkan'ın dağıttığı kırtasiye desteğine kastediyorlar. Bugüne kadar iktidarlara darbeler yapıldı, karşısında olduk. Ama bugünkü iktidar kendisinden sonraki iktidara, bugünkü Cumhurbaşkanı geleceğin Cumhurbaşkanına, Ekrem İmamoğlu'na darbeye kalkıştı, ona direniyoruz. Neden? Amerikan tipi başkanlığa yeltenmeyen, meclis kuran Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisiyiz biz. Ama gidip de kimsenin mazbatasını iptal ettirmeye, kimsenin diplomasını iptal ettirmeye, çamur çirkefle yönetime gelmeye hepinize sesleniyorum ki kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber, kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber. Bu anlamda bugün bütün demokratlarla birlikte iktidar yapacağız. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
İstanbul'umuza hayırlı uğurlu olsun.